Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'ın yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Can Yaman El Turco'da e, yer alıyor ve İtalya'da yepyeni dizilere çekiliyor ve tek seferlik filmlere çekiliyor. Sizler için Can Yaman'ın yepyeni görüntülerini ve e, yeni Can Yaman'ın projesinin fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman kendi özel hesabında zaman zaman kendi fotoğraflarını, kendi e, özel fotoğraflarını paylaşıyor. Sizler için de Can Yaman'ın e, fotoğraflarını ve e, sevenleriyle olan fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni kareleri. E, sizler için her zaman yeni kareler üretmeye devam ediyorum ve sizler de eğer seviyorsanız da e, yorum kısmında yorum yazmayı unutmayın ve sizlerin e, olumlu yanıtınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizler de Can Yaman ve e, Can Yaman'ın yeni dizisinden haberdar olmak istiyor.